Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde oldukça önemli olan liste kopyalama işlemini göreceğiz. Liste kopyalanırken yapı olarak oldukça basit bir yapıya sahip. Şöyle gösterelim. Elimizde bir adet listemiz var. Daha sonra liste iki eşittir liste diyerek listemizi kopyalamış oluyoruz. Fakat buradan sonrasını görsel üzerine anlatmam gerekiyor. Buradan yeni diyelim. Bunun bilinmesi gereken bir özelliği var. Listeler hatırlayacağınız üzere referans tipteydi. <clears throat> Yani liste bir ise liste iki bunu miras olarak miras alıyor olarak düşünebiliriz. Şimdi bu ne demek? Daha net bir şekilde anlatalım. Burası bizim belleğimiz olsun. Bilgisayarımızın belleği. Şurada da listemiz olsun. Bu liste. Ben listeyi şu şekilde kopyaladığımda bu şu anlama geliyor. Burada aynı değerleri gösteren liste iki var. Bu ne demek? Yani tamamen listenin elemanlarını, bellekteki elemanlarının yerini gösteren bir listemiz daha var. Bunu bu şekilde yapmanın bir takım sıkıntıları var. Ne gibi? Örneğin bu liste üzerinde yapılan bir değişiklik bu liste üzerinde yapılan değişikliği de etkiliyor. Yani gelip burada liste ikiye, yani ikinci indisine on beş dersek liste birde de ikinci indis on beş oluyor. Bunun tersi de söz konusu. Gelip buraya liste üçte otuz, otuz değerini atarsak burada da liste üçte otuz değişkeni gelmiş olacak. Pekala, bunun bir örneğini yapalım. Liste biri zaten görüyoruz. String liste iki diyelim. Bakalım. Görüldüğü üzere listeyi olduğu gibi aldı, kopyaladı. Pekala, ben şurada bir değişiklik yapayım liste iki üzerinde. Liste ikinin üçüncü elemanına doksan dört ekleyelim. Daha sonra tekrar liste ikiyi ve tekrar liste biri yazdıralım. Liste iki, liste bir. İlk listemizi yazdıralım. Bakalım sonuçlarımız nasıl olacak. Görüldüğü üzere Bu altta yazan listemiz şu. Yani bu. Burada bizim doksan dört değerimiz var mı? Yok. Yani burada anlatmak istediğim aslında buydu. Aynı bellekte aynı alanı gösterdikleri için, aynı alanı referans aldıkları için burada yapılan bir oynama, şuradaki yapılan bir oynama bunu da etkiliyor, bunu da etkiliyor. Yani bunun üstünde yaptığım bir oynama burayı değiştirdiği için bunu da etkiliyor. Aynı şekilde bunu yaptı, bunun üzerinde oynadığım, yaptığım bir oynama burayı etkilediği için bunu da değiştiriyor. Peki bu şekilde kopyalama tahmin ettiğiniz üzere pek sağlıklı değil. Gerekli mi? Bazı durumlarda elbette ki gerekli. Fakat ben bunun olmasını istemiyorsam, yani bu bozulmanın olmasını istemiyorsam buraya geliyorum. Köşeli parantezimi açtıktan sonra gelip buraya iki nokta üst üste atıyorum. Daha sonra aynı kodu tekrar çalıştırıyorum. Görüldüğü üzere ana listem dört, yani ana listem şunda doksan dört ifadesi yer almıyor. Çünkü ben bu şekilde kullanarak burada yaptığım liste içerisinde yaptığım veya liste iki içerisinde yaptığım değişikliğin ona vurgulanmasını istemiyorum. Bunun da <clears throat> bellekteki görüntüsü şu şekilde. Şimdi ben hatırlayacağınız üzere burada bunu belirtmiştim. Hani ikisinin de ortak olarak aldığını söylemiştim. Bu şekilde bir kullanımda liste parçalanarak her bir elemanın teker teker liste ikiye atanması sağlanmış oluyor. Bu durumda kullandığımız ilk listenin taşıdığı adres değil, içindeki elemanların birer kopyası liste ikiye atanmış oluyor. Yani burada <clears throat> buraya da yaptığım bir değişiklik liste biri veya özür dilerim şurada yaptığım bir değişiklik, liste iki üzerinde yaptığım bir değişiklik burayı etkilememiş oluyor. Bu durumda listemizde aynı şekilde kalıyor. Bütün bir listeyi değil de belli bir kısmını kopyalamak da elbette ki mümkün. Yani bu ne demek? Örneğin ikinci elemanından beşinci elemanına kadar kopyalamak istersem listeyi çalıştırdığımda ne gibi bir hata alıyorum? Bir saniye. Liste üç. Heh, tamam. Şu ifade vardı ya. Bunu biz bir silelim. Böyle bir yorum satırı yapalım. Daha sonra tekrar çalıştıralım.
Görüldüğü üzere ne yaptı? İki defa liste ikiyi yazdırıyoruz. Onu da bir değiştirelim. Hı. Tamam. üç, dört, dört. Yani geldi burada sıfır, bir, iki başladı kopyalamaya. Bunu aldı. Daha sonra bunu aldı. Fakat bunu almadı. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört. dörde kadar. beş dahi değil. Bu şekilde bir kullanım söz konusu. Ha, merak edenler için burada neden hata verdiğini söyleyelim. Liste iki bizim gördüğünüz üzere üçüncü indise sahip değil. Bakın list assignment index out of range diyor. Yani index out of range. Bu zaten dizilerle uğraşıyorsak bolca karşılaştığımız bir hata olabilir. sıfır, bir ve ikinci indis var. Burada ise biz liste üçe doksan dört atamaya çalışıyoruz. Listenin üçüncü indisi olmadığı için benim böyle bir şey yapabileceğimi ifade etmeme, etme, yapamayacağımı ifade etmeye çalışıyor. Bu kısım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.